Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayırlı akşamlar. Cenab-ı Hak çocuk terbiyesi üzerine yapmayı planladığımız bu programı hakkımızda, hakkınızda hayırlara vesile eylesin. Cenab-ı Hak her birerlerinizi çocuklarınızdan ötürü dünyada ahirette aziz eylesin. Sizi çocuklarınızdan ötürü mahcup etmesin. Çocuklarınıza sizden ötürü hiçbir hüzün, hiçbir mahcubiyet yaşatmasın inşallah. Her zaman saadetlerini, mutluluklarını, muvaffakiyetlerini göstersin. Çocuklar Allah'ın anne babaya dünya misafirhanesinden cennete uğurlasın diye verdiği emanetlerdir. Kabiliyetlerini inkişaf ettirsin, onları cennete uğurlasın diye onlara teslim ettiği emanetlerdir. Allah'a emanet olsunlar deriz. Allah'a emanet olsunlar tabiri çocukları Allah'ın emrine emanet etmektir. Çocuklar zaten Allah'a emanettir. Çocukları Allah'ın emrine emanet etmektir. Çocuk terbiyesi meselesi çok geniş, çok şumullü bir mesele. Bir sohbete, 10 sohbete sığabilecek bir mesele değil. Çocuk terbiyesinin nefsin terbiyesine bakan yönü var. İnsanın hayatı şahsiyesine bakan yönü var. Aile hayatına bakan yönü var. İçtimai hayatına bakan yönü var. Bütün dünyanın tesirine bakan yönü var. Dünyadaki bütün milletlerin ve bütün fikirlerin tesirine bakan yönü var. Günümüzde cemiyet çocuğu, toplum çocuğu ailenin elinden alıyor. Adeta bin yerinden yakalıyor, nefsiyle beraber çocuğun bin yerinden yakalıyor ve çocuğu çok kısa sürede ailenin elinden alıyor. O sebeple günümüzde çocuk terbiyesi tsunami'den, selden insan kurtarmaktan daha zor. Şu sebeple daha zor. İnsan tsunami'ye ya da sele maruz kalırsa oradan kurtulmak ister. Çocuğun nefsi battığı o girdaptan kurtulmak istemiyor. O kirli çamurları miskü amber zannedip eline yüzüne sürüyor. Çocuk kurtarıcısına, insan böyle bir tsunami'ye maruz kaldığı zaman kurtarıcısına doğru koşar. Çocuk anne babadan ve ciddi bir mürşitten elinden geldiği kadar uzaklaşmaya çalışıyor. Nefsin ve toplumun tesirinde kalarak uzaklaşmaya çalışıyor. Onun için günümüzde çocuk terbiyesi selden insan kurtarmaktan daha zor. Dünya çocuk merkezli bir kriz yaşıyor.
Günümüzde neslinden ve nefsinden emin olan bir topluluk yok. Dünyanın çocuk merkezli bir kriz yaşadığının en bariz şahidi dünün çocuklarının bugün hayatı zehir zemberek haline getiren canavarlar haline dönüşmesi. Ve bugünün çocukları hakkında da istatistikler yapıldığı zaman Türkiye gibi bir memlekette 2011 yılında 84.916 çocuğun suça bulaştığı resmi kayıtlarla tespit edilmiş. Resmi kayıtlara düşmeyenlerle bu rakam Allah bilir ne kadar. 2011 yılında 84.000 gibi bir rakam. 3-5 senede %30 arttığını ifade ediyorlardı araştırmacılar. 3-4 senede %30 artıyor diyorlardı. Korkunç rakamlar bunlar. Bir tane çocuğun bu şekilde kirlenmesi, yanlış yola düşmemesi için bütün dünya, bütün işini bırakıp elinden geleni yapsa değer. Çünkü bir çocuğun hakkı ve hayatı Allah katında kainata eşittir. Tertemiz bir sayfa gibi Allah'ın bizlere emanet ettiği o çocuklar, biz erkenden zamanında doğruları yazarsak o sayfaya başkaları yanlışları yazmaya fırsat bulamaz. Onun içindir ki bir çocuğun heba olması hafife alınmamalı. Kainat kadar kıymetli bir varlığın heba olması hafife alınmamalı. İnsanla ilgili meseleler istatistiklerle ele alınmaz. Bir insan kainat kadar kıymetlidir. Hiç kimse bir insanı matematiki rakamlarla ifade ederek onu önemsiz hale getiremez. Bir insan zayi olmamalı. İnsanları Allah Celle Celaluhu meleklerden daha üstün yaratmış. Halakal insan fi ahseni takvim. Ve lekad kerremna beni Adem buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Ahseni takvimde yaratmış ve insanı ikrama mazhar kılmış. Ne kadar ikrama mazhar kılmış? Meleklerden daha fazla. Melekler tertemiz geldikleri dünyadan tertemiz ayrılıyorlar. İnsanın istidadı ondan daha fazlaysa tertemiz geldiği dünyadan tertemiz ayrılabilir. Bizlerin hedefleri, insanların hedefleri evlatlarının bu şekilde dünyadan tertemiz ayrılması olmalı. Halbuki bu mevzuda değişik kanaatlere sahip olan, maneviyatları olmayan insanların heba olması ve nesillerini heba etmesini bir kenara bırakırsak, hakikati Kur'aniye, imaniye gönül vermiş insanlar bile çocuklarını muhafazada başarılı olduklarını söyleyemeyiz. Hadis-i şerifin ifadesiyle günümüz çocukları hırçın ve arsız. Gençlik utanmaz olacak buyuruyor ahir zamanda Efendimiz. Gençler utanmaz, çocuklar hırçın olacak. Günümüz çocukları bencil, hırçın, söz dinlemez, arsız. Anne babalar çocuklarının simalarına baktığında bu hakikatleri çok rahatlıkla okuyabilirler. Sen nasıl Adem'sin ister söyle ister söyleme, enzarın mahiyet, insanın mahiyetin enzara sima söylüyor. Adem'in mahiyetin enzara sima söylüyor. Yani çocuklarınızın simasına baktığınız zaman, yontulmuş saçlarına baktığınız zaman, cin çarpmış gibi dimdik olan saçlarına baktığınız zaman, zorla üzerlerine giydikleri kıyafetlerine baktığınız zaman, bulanık bakışlarına baktığınız zaman, gergin simalarına, gergin yüzlerine baktığınız zaman, dalgın dimağlarına baktığınız zaman akıllarının ve kalplerinin istikametten ne kadar saptığını çok rahatlıkla görebilmeniz lazım. Bu hastalığı teşhis etmek için illa doktor olmaya gerek yok. Fakat bu mevzuda dindar insanlar bile başkalarının tesirleriyle, bir sonraki derste kimlerin tesirleriyle ve nasıl olduğunu konuşacağız. Başkalarının tesirleriyle düşünmeyi İslami düşünce zannediyorlar. Günümüzde zaten İslami pedagoji diye bir şeyler söylediler. Tamamen Batı düşüncesini başkasından aldıkları, elin oğlundan aldıkları, kainatın sahibini esas almayan, ahireti esas almayan bir anlayışın ve çocuk terbiyesinde mağlup olmuş bir anlayışı insanlara getirdiler, insanımıza getirdiler, İslami pedagoji diye anlattılar. Halbuki seneler evvel Çekirdekten Çınara isimli kitapta bize söylenmişti. Günümüzde çocuk terbiyesi, İslami çocuk terbiyesi adına anlatılan şeyler İslami değil, Rousseau'nun anlayışının Türkçe'ye tercüme edilmesinden ve onlara İslami kılıf takılmasından, İslami diye isimlendirilmesinden ibarettir diye ikaz edilmiştik biz. Bu mevzuda o kadar büyük yanlışlara düştüğümüzü şöyle yaşadığım bir hadiseyle ifade edeyim. Namaza Dikkat diye bir kitap Allah lütfetmişti, yazmıştık. Yine Nur kaynaklı. Onun imza programı vardı. Bir hoca hanım yanında 11-12 yaşında oğluyla geldi. Ben kitabı imzalarken hoca hanım dedim, çocuğun namazını kaç yıldır takip ediyorsunuz? Çocuğunuz kaç senedir namaz kılıyor, kaç senedir namaz kıldırıyorsunuz? Hoca hanım ellerini de böyle yaparak, abi Allah'a hamdolsun bugüne kadar hiç karışmadık dedi. Ben dedim ne kadar acımasızmışsın. Bunun çok korkunç bir acımasızlık olduğunu bilmiyorlar. Ve bunu da İslami kisvelerle ifade ediyorlar. Bir hadis-i şerifi yanlış anlıyorlar. Meselenin erbabına danışmadan değişik meselenin erbabı olmayan insanların yönlendirmeleriyle veya kendi akıllarıyla yanlış şeyler çıkarıyorlar. Nefislerinin bakışlarıyla. Bu tip faaliyetlerine Enes bin Malik Efendimizin bir hadis-i şerifini mesnet ediyorlar. Enes Efendimiz ifade buyuruyor. Diyor ki ben Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem 10 sene hizmet ettim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana yaptığım bir şeyde niçin yaptın demedi, yapmadığım bir şeyde niçin yapmadın demedi. Bu hadis-i şerifi çocuklara karışılmaz, yol gösterilmez zannediyorlar. Halbuki yol göstermek şefkatin, merhametin, hikmetin lazımıdır. Bu mevzuda illa bir hadis alimine bu hadis-i şerif nasıl anlaşılmış diye danışmaya gerek yok aslında. İnsanlar kendi kalplerindeki imanı bu mevzuda mihenk yapsalardı hakikat çok bariz böyle görünürdü. Kitle ruh haletiyle ve nefsi bakılmaması basmasaydı hakikat yine çok bariz bir şekilde görünürdü.
Yani bir peygamberin peygamberlik vazifesini karışmadan, yap demeden, yapma demeden yapması mümkün müdür? Doğruyu bilen bir insanın doğruyu insanlara söylememesi şefkatsizlik değil midir? Uçuruma doğru çocuğunuz arabayı sürüyorsa, oğlum ileride uçurum var, arabayı oraya sürme demeniz sizin şefkatinizin, anneliğinizin, babalığınızın lazımı değil midir ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yap demesin veya yapma desin? Günlük hayatta bu vaki değildir zaten. O hanımefendi çocuğunu dışarıya çıkarırken oğlum kazağını giy, kış gününde kabanını giy diye söylüyordur. Böyle bir meselede dışarının soğuğuna inandığı kadar akıbetteki felakete de inansa veya onu hesap etse, onu düşünse böyle bir mantıksızlığa, muhakemesizliğe girmezdi. Halbuki bu hadis-i şerifle ilgili İbrahim Canan hocamız, rahmetli İbrahim Canan hocamız çok müstakim bir alimdi. Allah Celle Celaluhu mekanını cennet eylesin. Kitaplarını da hakkıyla istifade edemedik. Zat-ı alilerinden de hakkıyla istifade edip kıymetini hayatında bilemediğimiz büyük alimlerden birisi. Büyük hadis alimi Mübarek Hürü'den bu mevzuda hem yorum naklediyor hem bir hadis-i şerif naklediyor. Mübarek Hürü Tirmizi'ye 10 ciltlik şerh yazmış bir hadis alimi. Mübarek Hürü diyor ki Allah Resulü'nün bu mevzudaki yap dememesi, yapma dememesi mübah amellerle ilgiliydi. Yani yapsa da yapmasa da o ikisi de caiz, helal şeylerle ilgiliydi. Mesela şöyle misallendirebiliriz. Çocuğunuz dilerse önünde tavuk var, balık varsa dilerse tavuk yiyebilir, dilerse balık yiyebilir. Anne baba böyle bir mevzuda çocuğa karışmamalıdır. Çünkü ikisi de helaldir. Çocuğunuz dilerse doktor, dilerse mühendis olabilir. İkisine de gidebilir. Allah'ın önünü açtığı iki caddeden de yürüyebilir. Bu helal caddelerden ikisinde de. Yoksa çocuk gidip bir yılan yemeği istese elbette ki şefkatinizle ve hikmetinizle karışacaksınız. Gangster olmak istese elbette hikmetiniz ve şefkatinizle çocuğa karışacaksınız. Ve Mübarek Furi bu izahı yaptıktan sonra diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu hadis-i şerifte, Enes Efendimizin rivayet ettiği şu hadis-i şerifte Enes Efendimiz'e 10 tane emir veriyor. Emirler o kadar ciddi ki hem fiili emirler hem kalbi emirler. Yani kalbinden geçen şu düşünceye dikkat et diyor. Kalbini şöyle temiz tut diyor. Namazını şöyle kıl, abdestini şöyle al diyor. Çocuğu muhayyer bırakmıyor. Karşısında bir alim var gibi konuşmuyor. İnsan iki şeyle doğruyu bulur. İki şeyle doğruyu bulur, iki şeyle yanılır. Bir tanesi ilim, bir tanesi tecrübe. İki sebeple yanılır. Bir tanesi cehalet, bir tanesi nefis. Çocukta cehalet ve nefis çoktur. İlim ve tecrübe yoktur. Doğruya götürecek hiçbir şeyi yok. Yanlışa götürecek her şeyi çok olan bir varlığa karışmamak çok büyük bir haksızlık olur.
Çok büyük bir şefkatsizlik olur. Hiç kimsenin çocuğu dünyaya 90 yaşında gelmediği gibi hiç kimsenin çocuğu da alim olarak doğmuyor. Bu mevzuda Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ahir zamanda babalarından ötürü çocukların vay haline buyurur. Ya Resulallah der sahabe efendilerimiz, müşrik babalarından ötürü mü? Allah Resulü mümin babaları onlara kıydılar buyurur. Mümin babaları onlara kıydılar, müşrik babalarından ötürü değil. Mümin babaları onlara kıydı, feraiz-i dini onlara öğretmedi ve emretmediler buyurur. Öğretmediler buyurur. Feraiz-i diniyeyi öğretmemek, çocuğu hakikati göstermemek çocuğa karşı şefkat değil, şefkatsizliktir. Bugün böyle bir temel bahiste meseleyi işlemiş olalım inşallah. Anlatmayı düşündüm. Şu mevzu atlamış olduk. Bunu da tamamlayayım inşallah. Günümüzde çocuk terbiyesiyle ilgili ona merhamet etmesi gerekenler aleyhte ittifak etmiş gibi. Aleyhte ittifak etmiş gibi. Padişah hastalanmış. Bir memlekette padişah hastalanmış. Demişler ki falan çocuğun kanını içersen, doktorlar demiş, sen falan çocuğun kanını içersen iyileşeceksin. Padişah çocuğu babasından istemiş. Babası kadıya sorarak padişaha çocuğunu satmış. Çocuk gülmeye başlamış. Niye gülüyorsun demişler, böyle sıkıntılı bir durumda sen neden gülüyorsun? Demiş ki insanın başına bir sıkıntı gelirse babasına gider. Babası meseleyi halledemezse kadıya gider. Kadı halledemezse padişaha gider. Benim öldürülmem hakkında babam beni satıyor. Kadı bu mevzuda fetva veriyor. Padişah benim kanımla beslenmeye çalışıyor. Ben kimden kime gideyim demiş. Günümüzün içtimai hastalıklarını toplumlar gençlerin hissiyatıyla, hissiyatı galeyana gelmiş kanlarıyla besliyorlar. Toplumlar hastalıklarını, nefsi hastalıklarını gençliğin kanıyla beslemeye çalışıyor. Pedagoglar da bu mevzuda fetva veriyor. Çocukların nefislerini serazat bırakın. Onlara karışmayın. Halbuki ta gide gide yolu ikileşti diyor üstadımız. Ta gide gide yolu ikileşti. Çocuğa ne zaman karışılır, nasıl karışılır, niye karışılır? Bu mevzuları inşallah adım adım, merhale merhale konuşalım. Aleyhte ittifak edilmiş durumda. Bugün çocuk terbiyesi üzerine merhamet etmesi gereken toplumlar da, eğitmenler de, anne baba da aleyhte ittifak etmiş durumdalar. İnşallah Allah çocuklarımıza merhamet etsin.